Merhaba arkadaşlar. DGS 2022 tatlar sorusuyla karşınızdayız. Bakalım nasıl bir soru, nasıl bir cevap karşımıza gelmiş. Önce şöyle başlayalım. Bakalım soru metninde bizim için neler söylemiş. Diyor ki, baklava, hoşmerim, keşkül, sütlaç tatlarının satıldığı, tulumba tatlıların satıldığı bir tatlıcıda hafta içinde tatların fiyatlarında indirim uygulandığı söyleniyor. Şimdi hafta içi günler dediği için zaten bu bizim aslında klasik ne tablomuzdur? Günler, yani sıralama tablomuzdur. O zaman tatlarımız pazartesi, salı, çarşamba, perşembe ve cuma günleri indirime uygulamış. Daha doğrusu uğramış. Şimdi bizim bu tatlarda dikkat ederseniz iki çeşit tatlıda indirim uygulandığı söyleniyor. Yani şöyle bir başlangıç geliyor. Her gün ikişer tatlı türüne indirim uygulanmış diyor. Birinci, ikinci diye böyle işaretledim. Peki bize verilen bu tatlı türleri için hemen şöyle bakarsanız, şöyle ayıralım panelleri daha iyi görün diye. Her birinden de ikişer tane olduğunu hatırlatmak için şöyle bir şey yapabilirim. Baklava baklava, keşkül keşkül, sütlaç sütlaç. Başka ne vardı? Tulumba tulumba ve aynı zamanda hoşmerim hoşmerim. Bayağı canı tatlı istemiş herhalde soranın. Şimdi diyor ki her bir tatlı türüne iki farklı günde indirim uygulanmış. Yani aynı tatları aynı gün göremiyor. Pazartesi günü baklavaya, salı günü ise keşküle indirim uygulanmış diyor. Ben de şöyle başlıyorum. Pazartesi baklava, bir tanesi gitti. Salı günü de keşkül, bir tanesi gitti. Diyor ki pazartesi günü, pardon bunu okuduk. Tulumbaya çarşamba günü, sütlaça da cuma günü indirim uygulanmamış diyor. Demek ki çarşamba günü tulumbayı hiç göremeyeceğiz. Sütlaçı da hiçbir zaman cuma günü göremeyeceğiz. Bu durumda sütlaçın iki farklı dağılımı şu aslında 4 günden ikisine gitmek zorunda. Tulumbanın ise bu çarşamba günü hariç geriye kalan 4 günden ikisine gitmek zorunda. Şimdi buradaki dikkat edin yönergeleri uydum. Burayı geçiyorum. Burayı da geçiyorum. Şimdi buradaki en önemli ipucu geliyor. Hoşmerim tatlısının iki indirimi de sütlaçtaki indirimlerden önce olmuştur diyor. Şimdi bir kere sütlaç cuma günü olmadığına göre <coughs> özür dilerim. Buradaki indirimlere baktığınız zaman şimdi sütlaçların hoşmerimlerden sonra olması gerekiyor. Peki biz şimdi hiçbir şekilde çakıştırma olmadığımıza göre bunu şöyle yaymamız gerekiyor. Hoşmerim, hoşmerim, sütlaç, sütlaç gibi yaymamız gerekiyor. Bu da mecburen pazartesi gününde hoşmerim tatlılarını, çarşamba günlerini ise pazartesi salı hoşmerim tatlısını, çarşamba, perşembe günlerine ise sütlaçları yaymamız gerektiğini gösteriyor.
Peki şimdi burada ilk durumu tamamladık. Şimdi bir şeye dikkat edin. Cuma günü hiç sütlaç gelmedi. Çarşamba günü hiç tulumba tatlısı gelmeyeceğine göre demek ki bu tatlar, yani tulumba tatlıları mecburen perşembe ve cuma gününe gelmek zorundadır. O zaman en son kalan ihtimalli durumda ise geriye kalan tatlara bakarsanız burada tulumbaları eledik, sütlaçları eledik, hoşmerimleri eledik. Yani elimizde birer tane baklavayla ne kaldı? Keşkül. Bu durumda birinci çarşamba günü birinci seçilecek tatlı baklava olup ikincisi keşkül olabilir ya da tam tersi keşküle baklava olabilir. Bakın tablomuzu çıkardığımıza göre hadi gelin gidelim bakalım sorularımızda neler varmış. Şimdi ilk sorumuzla başlıyorum. İlk sorumuz diyor ki bu verilen tatlılardan diyor. Hangilerine çarşamba günü indirim uygulanmış olabilir diyor. Burada ben o zaman baklava, keşkül, sütlaç üçlüsünü görüyorum. Yani keşkül okey, sütlaç okey ama hoşmerimi görmüyorum. Yani sorumuzun cevabı 2 ve 3 olmalıdır. Birinci sorumuzun cevabı Edirne. Peki, klasik sözel mantık sorusu. Tabloyu yaptığın zaman işler kolaylaşır sorusu aslına bakarsanız. Peki, aşağıdakilerden hangisi kesin olarak doğrudur diyor. Pazartesi günü diyor, hoşmerim ve tulumbaya indirim uygulanmıştır diyor. Bakıyorum pazartesi günü hayır, baklava ve hoşmerim var. Şimdi salı günü hoşmerim ve keşküle indirim uygulanmıştır diyor. Bakın salı gününe baktığın zaman keşkül ve hoşmerimin indirim uygulandığını hani görmüş olabiliriz buradan. Bakıyorum doğru mu? Evet. Yani sorumuzun doğru cevabı nedir? B seçeneğidir. Devam edersek diyor ki aynı gün hem keşkül hem de tulumbaya indirim uygulandığı biliniyorsa diyor. Bakalım şimdi o nasıl olacakmış? Hem keşkül hem tulumbaya indirim uygulanacakmış. O zaman bu olsa olsa cuma günü olabilecek bir şeydir. Burada keşkül ve tulumba varsa o zaman mecburen burada da ne olması gerekir? Keşkül buraya gittiğine göre, cuma gününe gittiğine göre burada da baklava ve sütlaça indirim uygulanması lazım. Yani şıklarda çarşamba günü baklava sütlaç ya da ortak bir günde baklava sütlaç bulabilirim. Bakıyorum. Baklava ve keşküle indirim uygulanan ortak bir gün vardır diyor. Baktığınız zaman göremezsiniz. Hoşverim ve tulumbaya indirim uygulanan ortak bir gün vardır diyor. Göremezsiniz. Ama C şıkkı baklava ve sütlaça indirim uygulanan ortak bir gün vardır. Hatta bugün çarşambadır. Direkt görebiliriz. Demek ki sorumuzun doğru cevabı C seçeneğidir. Bakalım sıradaki sorumuz. Diyor ki aşağıdaki kitapların hangilerine ard arda günlerde indirim uygulanmış olamaz diyor. Şimdi başladım. Baklava sütlaç. Bakın baklava sütlaça çarşamba, perşembe diyebiliriz.
Keşkül hoşmerim salı, pazartesi diyebiliriz. Baklava hoşmerim pazartesi, salı diyebiliriz. Keşkül tulumba çarşamba, perşembe diyebiliriz. Ama hoşmerim ve tulumbaya geldiği zaman E seçeneğine ki cevap olarak işaretliyorum. Bakın pazartesi, salı hoşmerim, perşembe ve cuma günü biz burada tulumbayı görüyoruz. Yani aradaki çarşamba günleri bunun bağlantısı koptuğu için cevap ne olabilir? Edirne olacaktır diyorum. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.